Evet. Hain Mehmet Paşa'nın ağabeyisi Hüseyin Paşa saraya dönmüş, meclise girmiş. Üstelik bir de vazife verilmiş. Maşallah, maşallah.
Siz burada dururken benim kardeşimin hain olarak yaftalanıp sürgünde yaşamasına şaşırmıyorsunuz da buna mı şaşırıyorsunuz?
Söyleyiniz bakalım. Bidar Sultanımızın hünkârımıza merhamet ısrarı mı size bu vazifeyi verdirdi yoksa?
Paşa, kardeşimin bu hallere sizin iftiranızla düştüğünden haberdarım. Şimdi de pişkin pişkin karşıma geçmiş, benim Bidar Sultan sayesinde vazife aldığımı söylersiniz.
E doğru değil mi yani Allah aşkına? Sizi paşa yaptıran kardeşiniz Bidar Sultan değil miydi? İkinizi de. Mehmet Paşa'yı da seni de. Yoksa ikinizde de o kabiliyet nerede?
Bana bunu damat paşa mı söylüyor? Seniha Sultan'la evlenmeseydiniz acaba siz ne halde olurdunuz?
Biz damat olmadan evvel de devlet işlerindeydik. Babamız evvelallah bu devletin en kudretli paşalarındandı. Ama siz Bidar Sultan'ın yüzü suyu hürmetine paşa oldunuz. Bunu da cümle alem bilir.
Ben kimsenin hürmetine burada değilim. Hünkârımızın emri ve iradesiyle gizli bir vazife edindim.
Duydum, duydum. Osmanlı coğrafyasını karış karış gezmişsiniz, dolaşmışsınız. Canım şimdi yediğiniz içtiğiniz sizin olsun da bana şu gördüklerinizi bir anlatınız hele.
İş büyük, yükü ağır. Kolay değil koskoca devletin yeni ordusunun başında olmak.
Zor vallahi be, çok zor.
Müsaade ederseniz devam edeceğim. Çıkın lütfen.
Vay, getir, getir evladım, getir kahveleri, getir, getir. Getir. Kahve söyledim Hüseyin Paşa'm. Size de söyledim, özlemişsinizdir. Yahu için. Koskoca padişahımızın damadı size elleriyle hizmet ediyor. İçiniz rica ederim, içiniz. Hemen de çalışmaya başlamışsınız. İnşallah muvaffak olursunuz. Pek sanmam da. İnşallah olursunuz.